Derin plan bir yüz germe yöntemidir. Yüz germe yaparken bizim bir takım şeyler var yüzlerde, yüzde düzeltmek istediğimiz. Bir, yüzümüzde bir sarkıklık oluşuyor. Bu sarkıklık özellikle ağız ve göz çevresinde, yani şu bölgede. Yüzün bu bölgesi daha stabildir. Çünkü buradaki burası hareketli bölge değil. Yani hareketli bölgeler, ağız burun çevresi, göz çevresi daha çok sarkan bir bölge. Şimdi biz buraya ulaşırken yüzün S M A S tabakası var. Ve biz bu S M A S tabakasının altından ilerliyoruz. Yani yüzün bu mimik hareketleri sağlayan kasların altından. Yaptığımız şey yüzü tutan ligamentler. Bu ligamentleri serbest demek. Biz bu ligamentleri serbestliyoruz. Dolayısıyla yüzü gayet serbest hale getiriyoruz ve daha sonra da biz bunu geriyoruz. Yani lifting, kaldırma işlemini yapıyoruz. Bu şekilde yapıldığında birkaç tane avantaj var. Bir, yüzün asıl hareketli kısmını kaldırabiliyoruz. Yani asıl bizim yaşlanmamız ağız çevresinde, burun kenarında, yani bu kısmı kaldırabiliyoruz. İkincisi, ligamentleri serbestlediğimiz için bu yöntemde bizim çekmeye karşı, çünkü ligamentler yüzü orada tutmak ister olduğu yerde, ama biz yaşlandıkça bunlar da biraz biraz esner. Çok fazla esnemez. Bunun önündeki, arkasındaki dokular esner. Biz bu ligamentleri serbestlediğimiz için homojen bir kalkma sağlarız. Yani biz bu ligamentin önünden mesela bir dikiş atsak ligamentin esnekliği kadar biz bu yüzü kaldırabiliriz. Ama biz ligamenti serbestleyip orayı tamamen kaldırdığımızda bir defa ligamentin etkisinden kurtulmuş oluruz. Yani ligamente bağımlı olmayız. Ligamente bağımlı olmayız ne demek? Bazı hastanın ligamentleri bayağı esnektir. Onu mesela dikişle de bayağı kaldırırsınız. Ama ligamenti esnek olmayan sert yüzlü kişilerde ligamenti serbestlediğimiz için yine rahatça kaldırabiliyoruz. Yani ligament bize bir direnç oluşturmuyor. Bu nedenle derin plan yüz germe yönteminde yani daha doğal ve etkili sonuçlar elde edebiliyoruz.